Ya bakın görüyor musunuz?
Günaydın. Şu an dışarıyı görmeniz lazım. Yani o kadar güzel kar yağıyor ki zaten videonun başına koymuştum. Vlogmas'in 13. bölümüne hoş geldiniz. Ben neden bölüm diyorum ya <laughs> sürekli? Neden bölüm, neden? Yani bölüm değil, gün. Neyse ben de bölüm diyor olayım. Hadi ne diyeyim yani, sürekli bölüm diyorsam eğer demek ki ben bu alışkanlığımdan kurtulamayacağım demektir. Şimdi kahvemi aldım. Bu kupaya o kadar bayılıyorum ki. Çok seviyorum bunu. Bu benim daha Mecidiyeköy'deki evimin oradaki Profilo'dan aldığım, Profilo Starbucks'tan aldığım bir kupamdı. Bir de hani böyle tuttuğun zaman hani hep kupalar böyle dışarı dönüktür ya, hani sanki sen içerken dışarıdan görünsün gibi. Bu hep böyle bana dönük ve hani ben görüyorum sadece. Dışarıdan mesela şu anda normal bir kupa gibi görünüyor. Şu ağız kısmı falan bilmiyorum, ben çok seviyorum bu kupayı. Hatta şöyle bir şey düşünmüştüm. Hani biz buraya gelirken eşyalarımızı getirip getiremeyeceğimiz net değildi en başında sürecin. Ve hani düşünüyorduk, eşyaları buradan mı alsak, getirsek mi, işte nasıl olur, işte maliyetleri falan araştırıyorduk. Kahve köşemden bahsediyorum. Bir gün getiremezsem hangisini getirebilirim diye düşündüğüm bir an olmuştu şöyle bir. Ve o zaman bu kupayı demiştim ki ben bu kupayı getireyim sadece yanımda. Yani bu benim alacağım tek kupaydı o kadar koleksiyonumun içinde. Şimdi ay şunları gördüm yine. Sabah mutlu oldum resmen. Yani şunu Mert'le birlikte aynı şeyi almış olmamız birbirimize inanamıyorum ya. Yani ama çok güzel değil mi paketlemesi? O kadar tatlı ki paketlemesi. Yani ben bunun mavisini aldım, o da bunu almış. Gerçekten de bu arada onun içindeki çikolatalar Mert'in sevdiği çikolatalar. Bu orijinal olan, bu orijinali de benim sevdiğim çikolata. Yani bu kadar olabilir ancak. Şuna bayıldım. Dün küçük bir challenge yaptık Mert'le birlikte. 5 soru sorduk birbirimize. İşte favori içeceğin, favori atıştırmalığın, ona sevdiği renkten bir şey, seveceğini düşündüğün bir şey, sana onu hatırlatan bir şey. 5 tane kategoride bir Challenge yaptık ve birbirimize hediyeler aldık. Bunun için dün Rossmann'a gittik. Eğer böyle bir içerik ilginizi çekiyorsa eğer dünün videosunu mutlaka izleyin. Çok güzel oldu. Bugün sabah sadakatsiz sabahı. <laughs> O yüzden ben de bir etraf toparladım. Her gün diziyle birlikte bir dizi ya da eğer o gün dizi yoksa ki her gün dizim olmuyor zaten, bir video açarak ya da hiçbir şey canım istemiyorsa bir müzik takarak kulağıma böyle ortalığı toparlamak verimli başlatıyor beni güne. Mesela şimdi robot süpürge içeride çalışıyor. Etrafta o an oraya ait olmayan ne varsa işte yerlerine kaldırmak, işte çamaşır varsa çamaşırı toplamak, çamaşır atılacaksa çamaşırı işte çalıştırmak, bulaşık makinesini boşaltmak, işte mutfağı toparlamak falan gibi böyle. Ya da kahvaltıya bir şey hazırlanacaksa işte poğaça gibi bir şey onu hazırlamak gibi. Hani böyle bir sabah rutinim var yarım saat kadar ve bunu su içtikten sonra ve kahve içme arasında yapmayı seviyorum. İşte cilt bakımı yapıp ondan sonra ya da tam tersi. Yani böyle bir rutin oluşturunca çok güzel oluyor gerçekten evde. Hani toplu olunca ben de çok huzurlu oluyorum. Çünkü artık masam öyle bir yerde ki evi görüyorum böyle direkt ve sırtım duvara dönük. O yüzden de bu gerçekten benim motivasyonumu da arttıran bir şey şu an. Bu ne ya? Ben böyle miymişim? Neyse. <laughs> Şimdi kahvemi içmeden önce bir Kinder Advent Calendar'ı açalım. Çünkü ben dün dayanamadım ve şunu açtım. Şu. Bu ayrı bir şeydi zaten de. Bunu açtım ve bunların içi de böyleymiş. O kadar güzel ki. Hatta şöyle. Bunlar bayağı iyiymiş yani. Kinder bu işi çok güzel yapmış. Bir Advent Calendar zamanı o zaman. Bugün 13. gün ve tam önümdeymiş. Şurada. Yine o şeyler çıktı. Kinder Schokolade. Evet, bu Kinder Schokolade'den çıktı. Güzel, yeriz. Olur. Ay, diğerlerini de açasım var ya. Ben diğerlerini de açmak istiyorum şu anda. Bir dakika geleceğim. Bu arada bayağı bilgisayarımı açmam da telefondan izliyorum Sadakatsiz'de. <laughs> Bugün çok çalışmam lazım. Dün yarım kalan bir dersim oldu çünkü edit yapmak için. O yüzden bugün bayağı Almanca çalışmam lazım. Sabah motivasyonumuzu alalım diye <laughs> şunları açmak istedim. 13'te gördüm. Galiba yine kağıt bir şey.
Banyo tuzu peelingi çıktı. Bu nasıl kullanılıyor bilmiyorum. Bayağı deniz tuzluymuş. Ne yazıyormuş bakalım. Bugünün mottosunda hatırlanacak bir aralık yap diyor. Yani gerçekten benim için bu aralık hatırlanacak bir aralık oldu. Hem buradaki ilk aralığımız hem böyle bir vlogmas yapıyoruz. Gerçekten hatırlayacağımız ve asla unutmak istemeyeceğimiz ve asla unutmayacağımız, tabii ki her şey kayıt altında olduğu için bir aralık oldu benim için. Gerçekten bu mottoyu şu an için yapıyorum gibi duruyor. Buradaki 13'e bakalım. Küçük bir şey. Önce size göstereyim. Şurada. Aa, kibrit çıktı. <laughs> Tabii ki değil de. Kibrit gibi gerçekten. Şu kibrit değil mi? Bayağı kibrit bu. Ampul çıktı. Ampul neymiş ya? Aa. İğne ampulü çıktı gerçekten. Şakasız. Aa. İlk defa görüyorum böyle bir şey. Neymiş ki bunlar ya? Nasıl bir şey bu? Ha, çok aşırı değişik bir şey bu. İlk defa böyle bir şey kullanacağım. Ne ampulüymüş bunlar? İlk önce diyor iyice çalkalayın. Bayağı çalkalanıyor. Sonra şuradan diyor kırın. Sonra diyor <clears throat> temizlediğiniz cildinize ampulün içindekini uygulayın. Boyun ve yüz bölgenize ve dekolte bölgenize de böyle parmak uçlarınızla diyor. Sabah ve akşam. Bu şey galiba bir günlük bir kür. Birini sabah, birini akşam kullanmak gerekiyor. Bunu deneyelim. Ondan sonra da diyor eğer ihtiyacınız varsa cildinize nemlendirici de uygulayabilirsiniz diyor. Bakalım, deneyeceğim valla. Biri gündüz biri akşam falan yazıyor mu? Sanmıyorum. Yok, aynısı birebir. Çok değişik bir şey. Çok aşırı değişik bir şeymiş. Güzel. Deneriz bunu da. Şimdi ben kahvemi içeyim. Sadakatsiz'e devam edeyim. Çünkü beni yoğun bir gün bekliyor bence. Böyle günün geri kalanında ve sanırım ilk olarak da kahvaltıda görüşeceğiz.
Burası çok tozlu geldi gözüme. O yüzden dedim şurayı şöyle bir temizleyeyim. Şunun da üstü kötü olmuş. Zaten içinde de az kalmış. Bunu atacağım şimdi. Burada neler olduğundan bahsedeyim kısaca. Şurada benim böyle pedlerim. Her gün yüzümü havlularla kuruluyorum. Bunlar bana böyle bir hafta gidiyor. Zaten bayağı bir kirli de var. Burada böyle yedek pamuk, işte toka, günlük pet. Böyle şeyler var burada. Buraya gelecek olursak burada tamamen saç ürünlerim var. Düzleştiricim, yine düzleştirici tarağım, Vigo, başlık, Tangle Teezer'ım ve fönüm duruyor burada. Bir de böyle gözüme bir anda bir yere kısa bir yere uzun <laughs> görünürse diye şöyle makasımı da burada tutuyorum. Burası böyle çok güzel oldu. Çekmece gibi oldu. Şimdi burada da çamaşır deterjanlarımız var. Burada tabii şu anda yumuşatıcı eksik. Onu aldık ve ben daha alışveriş videosu <laughs> çekemediğim için o hala duruyor orada. Hani kullanıp geri getiriyorum. Bütün ürünlerini buraya geldikten sonra her ürünü vegan tercih etmeye çalıştım ve bunun için de DM'nin ve Rossmann ürünlerini kullanıyorum. Buradakiler sadece DM'nin ama bir ara Rossmann'ınkileri de kullandım. Bu yünlüler için, bu renkliler için, bu siyahlar için. Bu da arada sırada böyle bir aklıma gelince böyle ayda bir, iki aya bir falan da bundan bir kapak koyuyorum çamaşır makinesine ve boş çalıştırıyorum. Bu da temizlik için. Burası genelde Mert'in köşesi oldu. Şurası şu anda kötü bir durumda ama aslında burası bana ait, şurası Mert'e ait gibi düşünebiliriz. Ben çalışacağım demiştim ya. Şimdi hazır banyo düzenlemişken dedim ki oturamadım. <laughs> Şöyle ayakta kaldım. Hazır dedim, bazayı açtık biraz önce bir şey için. Bir şey almamız gerekiyordu. Hazır bazayı açmışken dedim ki burayı da bir toparlayayım hemen. Çünkü artık yani burası üstüme üstüme geliyor. O yüzden burayı da hemen bir koyacağım. Şimdi şu ikisini göstereyim önce. Şunları Mert almış bana. Bir böyle bir şey gördüm, hoşuna gider diye düşündüm dedi. Bir de şöyle bir şey gördüm dedi. Bu ikisini almış bir de ekstradan. Burada 3 farklı duş jeli var. Hani duş jellerini zaten çok sevdiğimi o da biliyor. O yüzden bu üçünden almış. Böyle küçük boy bunlar. Bunları deneriz. Bu çok enteresan bir şey. Bu da böyle katı şampuan, duş peelingi ve duş jeli gibi bir şey. Böyle katı ürünler bunlar da. Çok merak ettim. Ve inanılmaz kokuyor. Bu da Hindistan cevizli olduğu için almış zaten. Bu çok değişik bir şey. Bunu da deneyeceğim en kısa zamanda ama bunu nasıl kullanacağım? Bunu bir araştırmam lazım. Bunu da kullanacağım. Bu ikisini de dedim ki şimdi hemen buraya koyayım. Seyahat çantalarım. Bu orada kullandığım çanta. Bunu değiştirdim. Sefer alışverişimden gelen hediye. Bunu koyacağım. Bunu da makyaj masama koyacağım. Bu da Calendar'dan çıkan ürünlerim. Bunu daha büyük bir şeye geçirmem lazım. Bunu bence Şuna geçirelim. Kutum var. Bunu da koyayım çünkü bunu masama koymak istiyorum. Tatlına bakar mısınız? Bu ne biliyor musunuz? Böyle boyayabileceğiniz bir sürü sticker. Boyama kısmına koydum çünkü bu hafta sonu bir saat kapanıp müzik dinleyip bir boyama yapmak istiyorum. Şunlar Mert'e aldığımız Nivea Men Advent Calendar'ından çıktı. O kadar güzel bir şey ki. Yani şöyle bir sürü paket ve onlara böyle yapıştırmak için kağıtlar vermişler. Çok güzel ya. <laughs> Bunlar bir lazım olur diye koyuyorum şimdi buraya. Bu ikisini şurada dezenfektan. Bunu da Rossmann'dan aldım. Türkiye'de olabilir bu da. Şimdi geldik bunlara. Bu seyahat çantasının en sevdiğim yanı İki tarafının da açılabiliyor oluşu. Bazanın son hali de böyle. Burada hep çantalarım var. İşte Vestiyer gelene kadar birkaç tane kabanım. Burada yedek ürünlerim. Şunda bütün seyahat ürünlerim. İşte seyahatte kullandığım çantalar, boyama kitapları, kalemler. Ve burada da geri kalan çantalar ve dikiş seti var. Burada bir de işte kitaplarım var. Şurada bir tane topuklu ayakkabım var. Böyle burası da. Şimdi vestiyerimiz geldi. Evdeki alet edevatın olduğu çantayı aldım bazanın altından. Şimdi bunu açacağız birlikte. Ve başarıyla yaptık. Sonlarını Mert de yardım etti. Zaten şöyle bir şey vardı. <laughs> Ben bunu sonradan görmüşüm. Elimde olan bu balya mı alya mı öyle bir şey işte. Ben bununla değil, içinden çıkan tamamen şununla birlikte sabitledim ve canım çıktı. Bayağı bildiğiniz, bir saniye göstereceğim. Elim falan su topladı. Ya bakın görüyor musunuz? Parmaklarım falan su topladı. Şurası falan bayağı kötü durumda. Neyse sonuç olarak dağılmış olabiliriz ama artık bir vestiyerimiz var. Şimdi bunu yapmak için şu arkadaki her şeyi boşaltacağım. Burada bir su yedeklerimiz vardı. Bunları mutfağa taşıyacağız. Burayı bir toparlayacağız ve Güzel şeyler yapacağım. Ben ne zamandır aklımda olan evle ilgili her şeyi bugün yapıyorum. Çok güzel olacak şimdi. 2,5 saattir falan bununla uğraşıyorum. Ve şimdi hemen suları taşıyıp diğer işlerimize bakalım. Burası çok güzel oldu. Ben gösteriyorum. Burada şunu almıştım böyle bir 10 gün önce falan Kaufland'dan şöyle uzun bir şey. Bu resmen bütün taytlarımı, bütün içliklerimi, spor kıyafetlerimi, tişörtlerimi, her şeyimi aldı. Hatta şurada boşluk bile kaldı. Şöyle tabii ama buraya kadar sığabildi. Bu iki tane şeyi bunun arkasına koyacağım. Bir dakika, telif yemeden <laughs> müzik çalıyor içeride. Şurayı da eşofmanlarımın hepsini koydum. Yani şu an için son görünüm böyle. Burası çok güzel oldu ama. Şöyle organizerlerimden bir tanesini çoraplara ayırdım ve yani ihtiyacım olan tek şey buymuş meğerse. Böyle kaldırıp gerçekten bakabiliyorum hepsine. Buraya böyle çorapları koydum. Şuraya böyle. Bunlar su geçirmeyen şeyler, botların içine giymek için. Burada normal çoraplar. Şurada hiç açmadıklarım var. Burada da termal çoraplarım var. Burası gerçekten, hatta şurada yer de var tabii ki, kirli çoraplarım da var daha. Bunu alıyorum böyle. Her çamaşırda, tabii böyle <laughs> yapmayacağım. Her çamaşırda şöyle tık diye oturacak ve bitecek. Burası çok iyi oldu. Hatta elimde böyle düzenleyici kaldı bile. Tişörtlerimden kalma. Bu kutu da boşa çıktı. Bir de şunu göstereyim. Biraz önceki bahsettiğim şey buydu bu arada. Bir de dün üzerimdeki şönil kazak. Ben bunu Mudo'dan almıştım ve daha hiç açmamıştım. Dün daha etiketini söktüm ve yani böyle kendimi hiç iyi hissetmedim içinde. Renginden dolayı galiba çok soluk gösterdi beni. Öyle hissettim yani. Cilt alt tonuma uymuyor galiba bunun rengi. O yüzden bunu Mert'e verdim. Onu da bayağı yakıştı yani. Bu gardırobumdan an itibariyle çıktı. Bunu yıkayıp Mert'e vereceğim. Vestiyer göstermeden önce bu kadar atılacak ürün vardı ve ben bunları anlatırım diye beklemiştim. Bugün de bayağı çöp çıkmışken bunları da atayım. Şunun içi kırılmıştı. Kendimize yenisini aldık. Şu iPad kılıfımız. Bu da bayağı kötü oldu. Bunun da yenisini aldık. Şöyle iki tane bıçak var. Şu bayağı paslanmış ve çok kötü görünüyor yani. Kötü görünmesinden de ziyade galiba hani sağlık için de iyi olmasa gerek. O yüzden atıyorum. Bir de şu var. Bu da şu anda tam gösteremiyorum ama şurası yerinden çıkıyor. O yüzden bu iki bıçak gidiyor. Şöyle bunlar da, bunu yeni almıştık buradan. Bu çok kötü oldu. Bunları da böyle niyeyse göstermek için bekletmişim. Bunları da atıyoruz. Çok güzel müzik çalıyordu ama telif yememek için kapatmamız gerekiyor.
Ya ne kadar tatlı olduğuna bakar mısınız? Burayı öyle bir topladı ki bizim bazanın altına daha ne montlarımız vardı. Hepsini şükür toparladı. Çok güzel oldu. Buraya çantalarımızı koyduk. İşte bütün kabanlarımızı koyduk. Buraya işte bazen çanta götürüyoruz markete. Onları koyduk. Ondan sonra şuraya bu mesela Mert'in bütün atkılarını, berelerini buna koydum. Kendiminkileri buna koydum. Buraya da ortak böyle kar eldivenlerimiz ve işte şu kulaklık, benim bir tane eldivenimi koydum. Sonra alt rafta üstte sadece benimkiler var. Şu altındaki şeyden varmış evde. En azından altını alabilirim diye. Ama benim ayakkabılarım sığmasına rağmen raf sistemiyle Mert'inkiler sığmadı. Büyük kaldı. O yüzden onlarınkini böyle koyduk. Kalan ayakkabıları da böyle, botları şuraya. Marketten aldığımız ilk ayakkabılığımıza da günlük olanları koyduk. Çok güzel oldu. Böyle her şeyin bir yeri var. Ve bayağı tatlı oldu yani. Şimdi buraya da küçük bir değişiklik yapacağız. Ayakkabılıktan gelen şu raflar zaten daha önce de fincan rafımda. Şuraya koyacağım ki burada hem Türk kahvesi yaptığım için Türk kahvesi fincanlarım burada dursun diye. Bunu şimdi buraya koyacağım. Ben etrafı toparlarken Mert de bir şeyler hazırlamış. Böyle bugün güzel pizza, şarap ve patates yapacağız. Şunlar da benim. <laughs> Almayı unuttum.